Doğal sayılar, onluk birlik. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde onluk birlik konusunda sayıları onluk birlik olarak yazma, onluk birlik olarak verilen sayıyı yazma konularını öğreneceğiz. Öncelikle birlik ve onluk kavramlarını hatırlayalım. Görsellerden yararlanarak birlik konusunu rahatlıkla hatırlayabiliriz. Bir tane papatya görüyoruz. Bir papatyaya bir birlik diyebiliriz. İki tane papatya olan görselimizde iki tane birlik vardır. Üç tane papatya olan görselimizde üç birlik vardır diyoruz. Birlikler bir araya gelerek sayısı artar. 10 tane birlik bir araya geldiği zaman biz 10 birlik kavramına bir onluk diyoruz. 10 birlik eşittir bir onluk. Bilgilerimizi hatırladığımıza göre çoklukları onluk ve birlik olarak yazabiliriz. Masada 14 tane kalem vardı. Kalemleri bir onluk, 4 birlik şeklinde ayırdık. Masadaki kalemler bir onluk, 4 birlik şeklinde yazılabilir. Bir onluk için 1, 4 birlik için 4 yazıyoruz. Yani kalemlerin sayısını 14 olarak rakamlarla da yazmış olduk. Sayıyı tabloda göstereceğimiz zaman da tablodaki onluk kısmına 1, birlik kısmına 4 yazıyoruz. Modelle göstermeyi de hatırlayalım. Sayımızı modelle gösterirken onluk küp ve birlik küpler kullanıyoruz. Bir onluk için bir tane onluk küp, 4 birlik için 4 tane birlik küp kullandım ve sayımız modelle gösterildi. Aynı çalışmayı 35 sayısı ile yapalım. 35 sayısında 3 tane onluk, 5 tane birlik vardır. Yine kalemlerimizi görsel olarak kullanabiliriz. 3 tane onluk yaptık kalemlerle, 5 tane de birlik. 3 onluk 30 sayısını verecektir. 5 birlik 5 sayısını verecektir. Böylece 35 sayısını elde edeceğiz. Tabloda gösterirken ise onluk kısmına 3 yazıyorum. Birlik kısmına 5 yazıyorum. 3 onluk, 5 birlik olarak ayırdım sayımı. 35 sayısını modelle gösterelim. Tablomuza yerleştirmiştik zaten sayıyı. Onluk kısmında 3, birlik kısmında 5 yazıyor. Bu ne demek? Ben 3 tane onluk küp, 5 tane birlik küp kullanarak bu sayıyı modelleyebilirim. Hemen uyguluyorum. 3 tane onluk küp koydum. 3 onluğu ifade etti. 5 tane birlik küp koydum. 5 birliği ifade etti. Böylece 35 sayısını modelle göstermiş olduk.
Şimdi sayıları görsel kullanmadan onluk ve birlik olarak yazmaya çalışalım. İlk olarak 18 sayısı. 18 sayısında bir tane onluk, 8 tane birlik olduğu için 1 onluk artı 8 birlik olarak yazabiliyorum. 59 sayısında 5 tane onluk, 9 tane birlik var. 5 onluk artı 9 birlik dedim. 37 sayısında 3 onluk, 7 birlik olduğu için 3 onluk artı 7 birlik şeklinde yazdım. 25 sayısında 2 onluk ve 5 birlik bulunur. 2 onluk artı 5 birlik dedim. 61 sayısında 6 onluk, 1 birlik bulunuyor. Bu nedenle 6 onluk artı 1 birlik dedim. Sıra onluk ve birliklerine ayrılmış nesneleri sayıp sayıyla yazmakta. Bakalım görsellerimize. Kalemlerimizde 2 tane onluk görüyorum. 4 tane birlik. 2 onluk 20 sayısını verir. 4 birliği eklediğimiz zaman ise 24 sayısına ulaşırız. İkinci görselimizde 3 tane onluk şeklinde kalemlerimiz var ve yanında 2 birliğimiz. 3 onluk 30 sayısı artı 2 birlik eklendiğinde 32 sayısı olacaktır. Bir de modelle verilen çokluğu sayıyla yazma çalışması yapalım. Bakıyorum hemen modelimize. 4 tane onluk küp var. 4 onluk küp demek 4 onluk 40 sayısı demektir. 2 tane birlik küplerden var. Bu da 2 birlik demektir. 4 onluk 2 birlik daha 42 eder. Bunu da nasıl yazıyoruz? 4 onluk için 4, 2 birlik için 2, yani sayımız 42. Bununla ilgili birkaç örnek yapalım. İlk görselimize bakıyorum. 4 tane onluk küp görüyorum. Yani 4 onluk. 5 tane birlik küp görüyorum. Yani 5 birlik. 4 onluk, 5 birlik toplandığı zaman ne eder? 45 eder. İkinci görselimiz 5 tane onluk küp görüyorum. 5 onluk. 7 tane birlik küp görüyorum. Bu da 7 birlik demektir. 5 onluk, 7 birlik daha 57 eder. Üçüncü görselimize bakalım. 7 tane onluk küp var. Yani 7 onluk 70'tir. 3 tane birlik küp var. 3 birlik daha eklenmiş demektir. 70'e 3 eklendiği zaman 73 olur. Son görselimizde 6 tane onluk küp var. Yani 6 onluk. 4 tane birlik küp, 4 birlik demek. 6 onluk, 4 birlik de 64 eder.
Yine görsel kullanmadan yapacağımız bir çalışmamız var. Onluk ve birlik olarak verilen sayıları biz sayı olarak yazacağız. İlk olarak 3 onluk 5 birlik görüyorum. 3 onluk 30, 5 birlik eklersem 35 eder. 4 onluk 2 birlik, 4 onluk 40, 2 birlik eklendiği zaman 42. 2 onluk 7 birlik, 2 onluk 20, üzerine 7 eklendiğinde 27. 6 onluk 3 birlik, 6 onluk 60, 3 birlik üzerine eklendiği zaman 63. 5 onluk 9 birlik, 5 onluk 50, 9 birlik eklendiği zaman 59 olacaktır. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.